Hadi. Anlat bakalım. Derdin ne? Ben size bir konuda yalan söyledim. Hangi konuda? Erhan konusunda. Aslında kaçırmadım o adamı. Hala elimde. Merak ediyorum da... ...acaba sizin bana anlatmak istediğiniz bir şey var mıdır diye. Ne gibi? Nedense ben benden bir şey sakladığınızı düşünüyorum. Yoksa emmiymiş. Size baba dedim. Hayatım boyunca minnet duydum. Eğer siz olmasaydınız belki böyle iyi bir hayatım olmayacaktı. Belki en iyi okullarda okuyamayacaktım. Ama eğer siz olmasaydınız benim bir babam olacaktı. Nasıl yaptın bunu bana ya? Bunca yıl bunu benden sen nasıl saklarsın? <laughs> öğrendi İnkar et ne olur. Yalvarırım inkar et. Yapmadım de, yalan de. Bir şey de ya da yaptım şundan yaptım de bir şey de. Bazı gerçekler acıdır. Bazı gerçekler hayal ettiğin tüm acıların ötesindedir. Ya bırak bu lafları ya. Neden yaptın? Her şeyi anlatacaksın. Abi, abi, ha, Usta, pusta, aydari, İçli köfte, ha, aman fındıkla macun unutma. Abi, abi uyan uyan, lan lan lan, ne oluyor lan? Neredeyim? Abi bayılmışsın. Lan Zülfikar nerede? Kim? Kaldır kaldır. Kaldır birader gel. Gel. Ay. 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 Eyvallah biraderim. Hadi uzayın. Sağ olun. Çok teşekkürler. Hadi. Hadi uzayın. Sağ ol. Sağ ol. Oğlum aramasanıza gelmeyeceğim. Usta Zülfikar'ı aldılar. Zülfikar'ı mı aldılar? Kim aldı polis mi? Yok aga ne polisi ya bir takım adamlar geldi aldı işte. Tanımadığın bir takım adamlar mı oğlum sen ne yapıyordun <laughs> neredesin? Necip abinin yakınlarında bir yerdeyiz bayıltmışlar oğlum lan beni. Tamam kapat geliyorum kapat. <gülüyor> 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 Kimsiniz lan siz? Kimsiniz oğlum? Oğlum adam gibi çıksanıza karşıma. Adam olun lan. Delikanlı olun oğlum. Kimsiniz lan? Zülfikar ha. Ne istiyorsun lan? Çiğdem'den uzak dur <laughs> Oldu geri zekalı. Seni golyeci musun lan? Bilemedin. Kimsin oğlum? Lan. Ben bu sesi tanıyorum lan. Ben senin sesini tanıyorum oğlum. Ben seni tanıyorum lan. Ben senin sesini tanıyorum lan. Kimsin lan sen? Ne derdiniz var lan Çiğdem'le?

İndir şu silah. Sen bana her şeyi anlatmadan ben bu silahı indirmeyeceğim. Baba. Ne yapıyorsun Semah? Çık buradan sefer. Kızım sen manyak mısın? kafayı mı mi? İndir o silahı. Sefer sakın karışma. Nasıl karışmayacağım baba? Bak son kez uyarıyorum. Çık buradan Sefer! Sen ne biliyordun? İkiniz de biliyordunuz. İkiniz de sakladınız benden. Ya sen? Ya sen nasıl yaptın ya? Sen nasıl yaptın ya? Tamam indir o silahı adam gibi konuşalım. Ya da cesaresi varsa... ...çek tetiği. Yemin ediyorum çekil. Hayatımda hiçbir kadına silah kaldırmadım. Beni mecbur bırakma. sefer sakın. Babamı öldürülen beni mi öldürmeyecek ya? Siz var ya, siz onu da yaparsınız. Bilmemen gerekiyordu. O yüzden bilmedin. Bu benim hayatım ve ben her şeyi bilmek zorundayım. Hemen indir Sülah'ı yoksa acımam. Beni mecbur etme. Beni mecbur bırakma. Kurum kurbanı olayım, beni mecbur bırakma Sema, indir o silahı! Yaklaşma. Yaklaşma. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.